Bak gördüğünüz gibi tane tane bulgurlu, baharlı, biberli. Bugün de size aman akşam mı yaparsınız, ne zaman fırsat bulursanız yapın. Patlıcanı kavuracağım, bulgurlu kavuracağım, baharlı, biberli. Lezzetine bir bakın, bir yaparsanız bir daha yapmayı istersiniz melek kuzuları. Bak gördüğünüz gibi bak. Ya sonra soğanımı hazırladım bak. Şimdi patlıcanlarımı da doğramayı göstereyim. Bak şöyle ortadan bir bölüyorum. Ha, şimdi şu patlıcan hani iri ya şimdi bu kalın ya. Bu kalın patlıcanı üçe bölüyorum, iyi mi yavrularım benim? İnce olursa ikiye bölün. Ha, şimdi bunu da böyle kare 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 doğruyorum. Ha, böyle hepsini de böyle doğrayacağım işte. Doğrayayım, hazırlayayım melek yavrularım. Ondan sonra tekrar size göstereyim, tamam mı? Patlıcanlar da bir de güzelmiş ki bak patlıcanlarınız da eğer çekirdekli olursa üzerine tuz sepin. Ondan sonra tekrar bir kere yıkan bak susamsı oluyor. Bir kere yıkan hemen susu sıkın alın. Eğer patlıcanınız güzelse hiç tuza muza hiç gerek yok yavrularım. Onun acısı macısı olmuyor. Ben yapmasam ben hep öyle yapıyorum. Siz de öyle yapın. Yoksa patlıcanlı susamsı oluyor. Lezzeti bezzeti olmuyor. Soğanı pempeleşti ya yavrularım bak. Azıcık bir tatlı kaşığı kadar salçam, pul biberim, kimyonum, karabiberimi koydum. Güzel. Şimdi bunun salçanın da kokusu çıksın. Pul biberimin de rengini versin. Böyle karıştırırsanız böyle güzel renkli olur. Melek kuzuları pul biber de renk veriyor biliyorsunuz mu? Ya. Ha. Salçamın kokusu çıktı ya, biberim de renk verdi ya yavrularım. Şimdi domatesimi koyuyorum. Domatesimin de görünümünü güzel oluyor. Şimdi bu patlıcanımın içerisinde, bulgurların içinde domatesimin şöyle görünümünü rengi rengarenk oluyor. Onun için bak böyle domatesini de koydum. Şimdi patlıcanlarımı da koyuyorum. Patlıcanım yine söylüyor. Güzel olduğu için hiç tuzlu suya falan koymuyorum. Tuz serpmiyorum. Tuzu şimdi bak böyle üzerine sepeceğim. Tamam. Şimdi ağzını da kapatayım. Ölmesi için bekleyeceğim, yumuşaması için. Bak patlıcanım böyle bak epeyce şöyle yumuşadı. Şimdi bulgurunu koyacağım. Bulgurundan da yumuşayacak. Yarım çay bardağı, aha şu kadar, şu kadar yarım çay bardağı da su koydum bulguru için. Tamam mı melek kuzularım? Şimdi bulgurunu da boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bulguru biraz azıma geldi. Az daha koyuyorum şöyle. Ha, işte bu. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şimdi. Şöyle bir suyun dibine insin bulgurları. Ama bak incitmeyeceksiniz. Hiç patlıcanları incitmeyeceksiniz. Tamam mı? Ha, Tamam. Aha yavrularım, tamam. Tamam, şimdi de ağzını kapatayım. Tane tane bu bulgurlar çekecek o onca şu kadar koyduğum suyu da işte bu. Ondan sonra da ne edecek biliyor musun? Afiyetine ye. Patlıcan kavurmamız bitti. Bak gördüğünüz gibi tane tane bulgurlu, baharlı, biberli. Siz de yapın. Hele de sabah kahvaltısında o kadar güzel oluyor ki yavrularım. Yapın, afiyetine yiyin. Benim de içime sinsin, tamam mı? Bana da yorumlarınızı takip etmeyi, şu Müfide teyzenizi unutma. Allah hepinizden razı olsun melek kuzularım benim. Hepinizi çok seviyor Müfide teyzeniz. Allah'a emanet olun. Hadi öpüldünüz.